Selam arkadaşlar. Videoma hoş geldiniz. Kardeşimi almaya gidiyoruz.
Evet, bugün drift sezonunun son günü. Bitiş yapacaklar. C altmış üç ile sesi duydunuz. İnsan mıyız be?
Merhaba canım.
<laughs> Evet, aslan besleyen yemini düşünmez dedi. Namı diğer OPCİN. Almanya'dan
Selam. Canavarı doyuruyoruz şu anda. Canavara yüz iki oktan veriyoruz. Anca öyle karnı doyuyor. En sevdiği benzindir.
arkadaşlar bu oktan Hockenheim Ring'e gideceğiz. Yaklaşık bir yedi sekiz kilometre aramızda. Şu an ödemeye gidiyoruz. <laughs> İçecek bir şeyler de alalım ya. Ne içeceğiz abi? Aslanı doyurdu, sıra bizde. Evet. Şimdi hazırız, yola çıkacağız. Arkadaşlar insan işi değil ya bu. Abi, orijinal mi bunun egzoz sistemi?
Her şey orijinal.
Tamamen orijinal.
Tamamen orijinal.
Yani fabrikadan bir araç alıyorsunuz ve süperkar almış oluyorsunuz. Yani Mercedes bu olayı birazcık aşmış. Evet, şimdi Schwetzingen'den çıkacağız. Hockenheim Ring'e doğru yol alıyoruz.
Geçeyim ya.
Bir yanına yaklaşalım abi ya. Ters direksiyon büyük ihtimalle İngiltere'den veyahut da Japonya'dan gelme. Gazla bebeğim. <laughs> O da galiba şeye gidiyor. Hockenheim'e gidiyor. Yalnız turbo doluş sesini duydun mu? <laughs> Umarım kamera almıştır onu. Evet, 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 aradığımız ortamlar. Şu an Hockenheim'ın girişindeyiz.
Basacak zaten.
Oh! <laughs> İki tane hayvan.
Hockenheim'e hoş geldiniz.
Arkadaşlar ringe girdik şu anda.
O arkadaşlar fakir edition'ı, biz zengin edition'a gidiyoruz.
Aynen zengin.
Burası Hockenheim Ring. Porsche'nin kendi yeri var burada. Burada ücret, aynen zenginler burada ücret verip orada Porsche'leri test edebiliyorlar.
Arkadaşlar zenginler.
Siz de belli bir ücret karşılığında test yapabiliyorsunuz.
Ama gerçekten zengin olmanız gerekiyor arkadaşlar bu konuda.
<laughs> Aynen. Şu an girişteyiz. Kağıdı, giriş kartımızı kontrol edecekler.
Kağıdı bir görelim.
Herkes alamaz ha, ona göre.
Aynen öyle. V I P giriş. No arkadaşlar.
Porsche'n olsaydı daha önceliğin oluyordu.
Aynen.
Hiç Porsche'n olduğu için seni daha öncelikle alıyorlar içeriye.
Porsche'miz olmasa da C altmış üç S'imiz var ama şimdi.
Ya buna da şükür diyoruz.
Yani. Burada kesin bir alta bir küfürlü yorum alırız büyük ihtimalle.
<laughs> Muhtemelen.
<laughs> Dayıcım niye öyle sinirlendin ki yani? Ayrıca Nissan'ın ne işi var burada? Haksız.
İyi mi?
Çok ufak bir arkayı da aldık. Bir bakalım, bir sağdan olmadı aradan girersin. iki yüz kırk S X'ler, kırk altılar. Servus.
Ne haber abim?
Nasılsın?
İyidir, senden ne haber?
Allah şükür iyiyiz.
İyi.
Takılıyoruz işte.
İyi, görüşürüz birazdan.
Görüşürüz. Evet, Türkler olarak yine her yere ele geçirmişiz.
Meşhur olduğumuz için evet, Timo burada.
Timo'muz burada.
Turan burada.
Turan'ın arabası nerede?
Si buongiorno. Good Bruder, wie geht's?
<laughs>
Alles gut? Ja, gut bei dir?
Ya biliyor.
Oo, dönelim mi bir tur?
Aha, bir E, E kupe var burada. E üç yüz elli. Bu ilanda kim acaba?
Şuraya park edelim mi gerçi?
M dört. Ozan burada mı? Of. Bir R S altı var burada.
Oo! Dı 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 dı.
<laughs> Otobanda ölüm müziği çalıyor arka planda.
<laughs> Arkadaşlar herkes bu R S altıyı çok övüyor ya. Aslında R S altı beş para etmez arkadaşlar.
Övülecek bir araba değilmiş.
Herkes R S altıyı satıp C altmış üç alıyor. Kimse inanmıyor bana.
Bunun bir örneğini bulup çekeceğiz size.
Aynen.
Bu taraflarda ekipler araçlarını tamir ediyorlar. Takılıyorlar.
Şöyle ufak bir tur atalım, sonra park edip piyasaya girelim.
Aynen. Burada bir M dört. Her yer M dört arkadaşlar. Buranın
Arkadaşlar burada M dört Şahin.
Tofaş Şahin gibi herkes.
Türkiye'de nasıl bizim Şahin?
Aynen.
Burada M dört Şahin. Adamlar
Tabii siz diyeceksiniz ya M üç M dört Şahin mi olur, ama gerçekten öyle yani.
maalesef öyle.
Evet arkadaşlar şimdi Turan abinin arabasının yanındayız. Hem günlük kullanım hem drifte kullanıyor bunu. Çok güzel bir üç yüz elli Z.
Turan abi bunu Amerika'dan arka bagaj üstü getirdim diyorlar. Doğru mu?
<laughs>
Var mı öyle bir şey? Ha?
Yani şöyle diyeyim. E, çoğu şey Amerika'dan tabii ki geldi. Burada hep parçaları yok.
Evet.
Ama bazı şeyler Japonya'dan geldi.
Mesela hangileri bir anlatır mısın bize?
Japonya'dan gelen Liberty Walk Heck Spoiler mesela.
Aha.
Ondan sonra meine Domstrebe, mein Differential von Cars.
Biraz Türkçe anlatalım ama biz Türklere hitap ediyoruz.
Okey, tamam. Ee, şey Cars'tan e, Japonya'dan gelen e, diferansiyel var. Onun e, Japonya'dan mesela geldi.
Okey.
Bu Liberty Walk e, e, spoiler şeyden geldi. Japonya'dan geldi.
Japonya'dan. Ama Amerika'dan gelen bu karbon galiba değil mi?
Ondan sonra aynen, evet, o mesela. Şu lambalar, bunlar orijinal Nissan hatta. Çoğu yabancı zannediyor ama Nissan. Ya öyle çoğu şey Amerika'dan, en az şeyi buradan aldım yani, öyle diyeyim.
Okey.
Altta da bir şeyler yaptık tabii ki. Akse makseydi.
İçine bakalım bir.
Bak abi. Ve kısa üstünden yani akslar makslar hep yapıldı yani, tüm hiçbir şey orijinal kalmadı neredeyse.
Abi şeyi gösterebilir miyiz? Çalışınca bu konuşuyordu bu araba.
Tamam. Dur konuşturalım o zaman, bir dakika.
<laughs> Aynen.
Sen mikrofonu al o zaman.
Tamam.
Ben bir konuşturayım şu keratayı.
Ben diğer taraftan geliyorum abi.
Şimdi zaten sıcak.
Pardon, pardon. Kanalımı ele mi geçirdiniz?
<laughs> Evet.
Anlamadım.
Biraz OPCİN'in kanalını eve ele geçirdik.
Konuş abi.
<laughs> Süper.
Bir de arkadan konuşturalım şunu.
Arkadaşlar Japonca konuşuyor ve egzozu da dinlememiz lazım.
Merhaba canım, insan yeri.
İnsan, insan yeri değil burası. <laughs> Burada da bizim Timo'nun aracı var. Yalnız kara plaka alacaklar. Yeni arka tampon yaptılar. Bu sarı benim çok hoşuma gidiyor ya. Sizlerde anlaşılacağı gibi. Arkadaşlar bu pistte bir street kategorisinde plakalı araçlar yarışıyor. Bir de böyle bu şekilde profesyoneller, yani semi pro diyebiliriz aslında ama şu E otuz benim favorim gelen. Araç hem yüklü hem de şoförü çok sağlam. Arkadaşlar ortam çok keyifli ya. Bu Almanlar hafta sonu eğlenmesini çok iyi biliyorlar yani. Volvo dizel. Bir R S sekiz var. kırk altı kompakt E otuz altılar.
Biz de bir proje arabası yapmayı düşünüyoruz. Arabayı aldığımız zaman video gelecek bir tane. <laughs> M X beş. Üçlü tehlike. Arkadaşlar bunu böyle çok yan yana sürmek çok zor. Daha tecrübe etmedim ama böyle sürülürken yanında oturdum. Yani inanılmaz bir direksiyon hassasiyeti var. En ufak bir yanlış hareketinizde birbirinize çarpma olasılığınız çok yüksek. Türkiye'de binemediğimiz araçları burada nasıl harcıyorlar izleyelim bakalım. Çılgın. Yapamadı ama. <laughs> Hop terse. Terse geldi. Volvo'da ne yüklüyse artık. Tam bu şekilde. Daha önce burada birileri üzülmüş. Dönmüşler. Burası pistin backup'ı. Burada takımlar toplanıyorlar. Araçlarına bakımlarını yapıyorlar. Eksiklerini yapıyorlar. Lastik havaları. Eğer bir arıza durumunda hemen müdahale ediliyor. Normalde bizim de arkadaşımız var Ozan diye ama bugün yarışa katılamadı. Belki yarın katılır. Yarın bir. Mercedes'e bineriz ama B M W giyeriz diyorsun yani.
Aynen. Mercedes'e biniyor arkadaş, B M W kullanıyor. Bu ne biçim iş yani, anlamadım. Çıkar onu, ver arabanın anahtarını bana.
Ama hainlik değil mi bu?
Hainlik, ver arabanın anahtarını bana. Şöyle bir drift çekeyim şurada. <laughs>
The next day.
Evet arkadaşlar, Drift'in ikinci günden herkese merhaba.